Muhteşem Üçlü'nün maceralarından hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar altın harcama serimizin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Arkadaşlar şimdi şey diyeceksiniz, altın harcama serisi bitmemiş miydi? Evet arkadaşlar, normal şartlarda altın harcama serisi bitmişti. Fakat oyuna yeni bir araç güncellemesi geldi arkadaşlar, biliyorsunuz. Ve ben bu şimdi güncellemenin videosunu çekecektim normalde. Ve gerçekten videoyu çekmeye değmeyecekti. Çok kısa sürecekti. Bilmiyorum, belki bu video da kısa sürebilir, bilmiyorum. Ve bu alacağım şeyler aynı zamanda benim bütün altınlarımı bitirecek. Hesapladım çünkü. O yüzden de ben bunu altın harcamanın serisine dahil etmek istedim. Yani bu videoyu çekeceğim arkadaşlar ama ondan sonra yeni güncellemenin videosunu çekmeyeceğim. Zaten güncelleme ile ilgili her şeyi bu altın harcama videosunda göstermiş olacağım zaten. Her neyse, daha fazla uzatmadan videoya geçiyorum arkadaşlar. İstiyorsanız yeni güncellemeyle gelen şeyleri hızlıca alalım. Şimdi arkadaşlar hemen şu Ariel'in yerine gidelim. Şuradan hemen gidiyoruz. Hemen şöyle geldik. Burada arkadaşlar şu tarz bir sürü araç geldi, gördüğünüz gibi çok şık görünüyorlar. Şuradan alışveriş şeyine tıklayacağım. Şöyle 6000'lik var, 10.000'lik bir araç var, 50.000'lik var, 10.000'lik başka bir bisiklet var, 40.000 altınlık başka bir bisiklet var. Bu bisiklet çok güzel görünüyor bu arada. İşte bunları alacağız. Tabii o 40.000'lik olanı ben görmemiştim. Şu anda altınımız yeter mi emin değilim. Her neyse. Şimdi öncelikle şuradaki gökyüzü tek tekerlekli bisiklet paketini alacağım. Ben bu kıyafetleri görmemiştim. O yüzden şimdi bu kıyafetlerle birlikte alacağım. Çünkü ikisini birlikte alınca çok daha ucuza geliyor arkadaşlar. Hemen şöyle bu paketi sizlerle alalım hemen. 70.000 altınımı verdim mi aldım. Çantası geldi. Ayakkabısı, şapkası, pantolonu, üstü ve bu araç da geldi. Bu arada arkadaşlar böyle bir araç da gelmiş. Hepsini birlikte alırsanız 500 elmasa geliyor. Bunu siz isterseniz alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar isterseniz hem şu yeni gelen araca da bir bakalım. Öncelikle ay buraya niye girdim ya ben? Öncelikle arkadaşlar isterseniz ben hemen kıyafetleri giyip geleyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıyafetleri giydim. Kıyafet bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Oldukça şık. Bu arada arkadaşlar setin eldiveni yok. Ben kendi başka bir eldivenimi taktım. Bununla uyumlu olabilecek.
Neyse, şimdi isterseniz şuradaki aracımızı da bir test edelim. Nasıl bir araçmış, bu kadar pahalı olmasının sebebi ne? Ben çok merak ediyorum gerçekten. Oo arkadaşlar, bu aşırı hızlıymış bu arada. Cidden diyorum, bu düşündüğümden daha hızlı ve çok güzel duruyor. Şöyle zıplayabilecek miyim acaba? Yok, zıplayamadım. Şöyle mi acaba yapılıyor bu? Yok, yapamadım gene. Şöyle zıplayınca çok havalı oluyormuş. Havada ters takla atıyor zıplarken. Bu ne işe yarıyor? Bir dakika. Ha, bu şey sanırım, bir dakika. Korna mı bu? Birazcık oyunun sesini açayım arkadaşlar. Bilmiyorum arkadaşlar, sesi gelmiyor ama büyük ihtimalle ben oyunun sesini kapattığım içindir. Galiba korna o arkadaşlar. Ama bu arada araç çok havalıymış. Çok hoşuma gitti benim. Şimdi arkadaşlar isterseniz diğer araçları da alalım daha fazla oyalanmadan. Şöyle hemen şunu şöyle kaldıracağım. Şuradan geliyorum. Aslında arkadaşlar şunu da alabiliriz ama bunu alırsam bütün altınlarım biteceği için bunu hemen almayacağım. Ben bunu daha sonra altın biriktirip alacağım. O yüzden şimdi ben şuradaki 3 tane aracı alacağım arkadaşlar. Şu öncelikle tüylü motosikleti almak istiyorum. Hemen şöyle satın aldım arkadaşlar ve gördüğünüz gibi motosikletimiz geldi. Ya da hepsini alalım arkadaşlar, sonra sırayla inceleyelim. Şöyle böğürtlen tek tekerlek var. Bu tek tekerleği de şöyle sizlerle aldım. Ve son olarak da şöyle 6000 altınlık limonlu tek tekerlek var. Hemen bunu da aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve şu hariç bütün araçları almış olduk. Ben bunu yakında alırım arkadaşlar. Neyse, şimdi isterseniz hemen şöyle araçlarımıza bir bakalım. Öncelikle ben şunu merak ediyorum. Bu nasıl bir şeymiş? Hiç fena değil mi arkadaşlar? Öyle şekil olarak çok sevimli görünüyor ama yani o kadar da büyük bir özelliği olan bir şey değil arkadaşlar. Yani hiç fena değil ama çok güzel bir özelliği yok ama görünüş olarak bence çok şeker. Neyse, şimdi isterseniz hemen diğer aracımızı da bir deneyelim. Şöyle şunu deneyelim. Böğürtlenli tek teker diyor. Bu gene böyle zıplıyor. Bir de böyle hareketler falan yapabiliyorsunuz. İşte biraz önce aldığımızın birazcık daha az özellikli olanı. Ve bu diğerine göre biraz daha sade. Ama gene de oldukça hoş bence. Şimdi isterseniz son olarak şu limonlu tek tekerleği bir deneyelim. Limonlu tek tekerlekte de sadece bu hareketi yapabiliyoruz. Ve diğer iki şey araca göre oldukça sade ve bence daha kötü görünüyor. Ben şahsen bunu çok sevmedim ama eğer altınınız yoksa alabileceğiniz güzel bir araç.
Aşırı beğendiğimi söyleyemeyeceğim ama idare eder yani. Neyse arkadaşlar, sanırım başka alabileceğimiz bir şey kalmadı. Bu altın dursun, ben bir 4000 altınlık aracı alacağım. Şimdi siz arkadaşlar yeni güncelleme videosunu çekmeyeceğim için size oyuna yeni eklenen sürpriz kutunun yerini de bu videoda göstereceğim. Şimdi hemen isterseniz şöyle bir enerji içeceği alalım. Arkadaşlar kutu şuradaki meyve toplama yerinin hemen üstünde. 6. sürpriz kutu. Hemen şuradan geliyorum ve tabi eğer görebilirsem enerji içeceklerini de daha güzel olacak. Şu sanırım. Ha yok, bu cupcake'miş ya, bu değil. Evet arkadaşlar, kısa bir süre arayıştan sonra içeceği buldum. Şimdi hemen buradan içeceği içip şöyle zıplayalım ve o sürpriz kutuyu alalım. Hemen şöyle kutumuzu hızlı bir şekilde açıyoruz. Arkadaşlar bu arada ben o çektiğim güncelleme videosundan sonra bana bir daha kıyafet çıkmadı. Böyle kutular açtım fakat çıkmadı. Neyse, belki bundan çıkar sizin şansınıza diyorum ve çıkmadı. Her neyse arkadaşlar, çok da sıkıntı değil. Arkadaşlar sanırım bakacağımız başka bir şey kalmadı. Zaten bu çok da büyük bir güncelleme değildi. Yeni gelecek büyük güncelleme ile ilgili de spoilerlar falan filan veriliyor. O da yakında gelir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza hala abone olmadıysanız aşağıdan da kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.